Tamam mıyız?
Tamamız.
Evet, iyi akşamlar Emine Hanım, iyi akşamlar Duru Hanım. Hoş geldiniz. Stillerin gecesindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Valla, eee, çok güzel bir akşam zaten. Bütün stillerin konuşacağı <chuckles> bence bir akşam. Ben de kızımla beraber geldim. O da biraz stilini göstersin.
Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Çok keyifli bir akşam. Herkese bakıyorum, çok güzel bayanlar, çok güzel beyefendiler var. Çok keyifli olacak inşallah.
Harika. Annenizle olan benzerliğiniz gözlerden dudaklara kadar aynı. Neler söyleyeceksiniz? Sokaktaki tepkiler nasıl?
Çok teşekkürler. Eee, yani çok güzel tabii. Herkes çok güzel şeyler söylüyor. Ne mutlu bana. Eee, bu akşam da zaten Duru'nun burada Türkiye'de olmasına denk gelmesi gerçekten çok güzel oldu. Ben de çok mutlu oldum benimle beraber burada olduğu için. Eee, okuyor biliyorsunuz. O yüzden çok az, eee, tatillerde sadece gelip gidiyor. Eee, okulu devam ediyor.
Ne olacak peki? Oyunculuk var mı hani? Şimdi aile genleri belli.
Evet.
Şimdi hadi bakalım, hadi bakalım söyle. <chuckles>
Ben şimdi Londra'da dijital medya okuyorum. O yüzden tabii biraz biraz yavaştan girmiş bulunuyorum. Ama, eee, bakalım yani tam olarak anne baba yönünden mi yoksa başka bir sektöre mi kayacağım bilmiyorum şu an.
Eee, evet, iki senelik bir okulu daha var artık. Eee, iki senesini bitirdi, iki senesi daha var. Bu, yani geçen seneye kadar aslında Duru çok fazla oyunculuğa sıcak bakmıyordu. Bunu hep biz de dile getiriyorduk. Eee, ama bundan sonra böyle bir sıcaklaşmaya başladı. Dediği gibi dijital medya okuyor zaten. Biraz da böyle, eee, aklını karıştıracak güzel bir iki tane böyle çok hoş aslında teklifler gelmişti. Fakat Londra'da olduğu için ve okulu devam ettiği için maalesef uzun soluklu dizilerde oynama şansı yok. Eee, sadece bir reklam filmi anca çekebilir yani. O bir iki günlük işte çekimlerde. Onun dışında, eee, şu anda değil ama iki sene sonra artık ne düşünürse, nerede mutluysa o orada olsun bence.
Peki, çok
Kamera önü ya da arkası hiç fark etmez.
hayırlısı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Mersi.